Bayanlar, baylar! Acele edelim, acele! Az sonra tiyatromuz başlayacak.
Sağ ol.
Bir perdelik büyük komedi. Ayrıca kantolar, düettolar.
<clears throat> Alttaki, alttakilerin ne suçu var ki?
Acele edelim.
Hangi alttakileri?
İzdihama mahal vermeyelim.
Dönme dolabın altında dolaşan zavallı masum insanların.
Evet. Ayrıca dansözler,
<laughs> Sana ne onlardan?
Dönme dolaptan atlayınca üstlerine düşersem diyorum.
birbirinden güzel dansözler.
Biri yaralanırsa gider ayak kimseye zarar vermek istemem.
Sizlere en güzel danslarını sunacaklar. Acele edelim, acele.
Gel vazgeç intihar etmekten. Senden kötü durumda olanları düşün.
<laughs> Onlar da intihar etsinler.
<laughs> Delisin sen. Hayat sandığından çok daha güzel.
Biliyor musun?
Hı?
Sen de güzelsin. Afetten önce tanısaydım seni,
Ee?
o zaman senin için intihar ederdim.
<laughs> Saçmalama lütfen. Biraz daha iç istersen.
Necla abla sıran geldi.
Tamam, geliyorum.
Peki.
Hadi gel seyret beni.
Çok isterdim ama biliyorsun işim var.
Ne işin var?
İntihar edeceğim.
<laughs> Deli çocuk. Sonra edersin. Önce beni seyret.
En güzel
Hadi.
Peki.
en güzel komediler burada. Başlıyor sayın bayanlar baylar. Az sonra büyük dansöz Mehtap Güneş huzurlarınızda. Acele edelim. Sırayla hem de parayla. Ayrıca memleketimizin ve
Zeki amca,
He.
Balkanların en büyük şarkıcısı M.
buradaki şarkıcılar da sizin bestelerinizi okurlar mı?
Bilmem.
Akman huzurlarınızda.
Herhalde.
Girip seyredelim mi?
Acele edelim.
Tabii çok iyi olurdu Hakan'cığım ama çok işim var. Hemen otele dönmem gerek.
Zeki amca, bugün en mutlu günüm benim. Ne olur kırmayın beni. Lütfen Zeki Bey.
Pekala. Hadi girelim.
Böyle rezalet görmedim. Niye ne güzel oynuyor, ben çok eğleniyorum.
Gidelim mi?
Yok be, aman gırgır işte, fena mı?
Siz kadınlar hep aynısınız zaten.
Nasıl yani?
İşte böyle. Aynen senin yaptığın gibi. Sıcacık sıcacık insanın gözünün içine bakarsınız. İşte böyle.
Bakma bana öyle.
Peki, bakma.
Güzel güzel sözler söylersiniz. Sonra erkek aşık olunca da bırakır gidersiniz.
Hep böyle mi olur?
Hep böyle olur. İyisi mi? Sana aşık olmadan ben ufak ufak gideyim.
Zeki, Zeki, Zeki Gürses burada. Tiyatromuzda en ön sırada.
Ha, burada mı o şişko?
Ah, geldi demek.
Evet, inanılmaz bir şey bu. Koskoca Zeki Gürses burada. Hadi hazırlan, çabuk ol, hadi.
Ah, Tanrım geldi, geldi. Benim için geldi. Söz vermişti. Gelip seni dinleyeceğim demişti. <laughs> Ne güzel.
Bak, iyi ki sana aşık olmamışım. Demek sen de beni Zeki Gürses şişkosuyla aldatacaktın.
Aa,
Yemezler. Hı.
saçmalama.
Şimdi de huzurlarınızda gazinomuzun billur sesli yıldızı Necla Akman.
Afet.
Gündüzüm seninle, gecem seninle. Beyhude geçti bu ömrüm derdinle. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Sevgilim saçları zannetme solmaz.
Dünyada sevenler bahtiyar olmaz.
Ah, olmaz. <laughs>
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.
O burada.
Kim?
Afet.
Fark etmedim.
Ben intihar ediyorum, o burada eğleniyor.
Üzme kendini. Selam vereyim, hemen geliyorum. Tut şunu.
Hı hı. Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem. İnim iniminle ölme istemem. İnim iniminle ölme ölme istemem. İstemem. Allah istemem.
Nasıl, eğleniyor musun? Hoşuna gidiyor mu? Evet ama yoruldum galiba. İyi hissetmiyorum kendimi.
Aha, gidelim. Yatıp dinlenmesi gerek. Hadi, hadi gidelim.
Harikaydın.
Ne harikası, hiç yüz vermedi. Ben gidiyorum otele.
Nereye? Dur bir dakika. Bak Metin, o saçma fikri çıkaracaksın aklından. Bekle biraz.
Hayır, hayır.
Otele birlikte gideriz.
Bırak kolumu. Ben otele gideceğim. Benim özel bir işim var.
Ne olur dinle beni. Biraz bekle.
Hı?
Kafanı toparla. Biliyorum, dertlisin.
Hı hı.
Ama ne,
Tamam, tamam. Sağ ol Necla. Derdime ortak oldun, bana yardım etmeye çalıştın, bir meleksin sen. Ama benim gideceğim yerde de melekler var. Bekletmeyeyim onları. Elveda.
Metin ne olur.
Ha. Unutmadan söyleyeyim, kendin gibi sesin de çok güzel. Necla inan bana, yakında, çok yakında yükseleceksin. Metin söylemişti dersin o zaman.
Söz ver. Bir saçmalık yapmayacaksın değil mi? Söz ver bana.
Onu bilemem. Ama seni seviyorum galiba. Eyvallah.